Merhaba, dolar TL tarafını değerlendireceğiz ama dün Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla piyasanın yönlendirdiği bir gün oldu. Dolar TL serbest piyasada 32 TL'nin altını görmesine rağmen yine tabii ki bankalar arasında 32.25'ler civarında tutundu. Neden? Çünkü Merkez Bankası alım yapmaya devam ediyor ve yapacağını da ifade ettiler. Burada şunu görmek lazım. En önemli konulardan bir tanesi, evet buradan bir dolar alışı devam ediyor ama bu nereye kadar? Ya da merkez alışı bıraktığı zaman dolarda sert düşüş olur mu? Dolarda sert düşüş beklentisinde olmayın. Dolar TL'nin aynı yerde kalması bile TL'nin değer kazancı olarak görülebilir. Sonuçta 28'e 25'e gelmesi gibi bir beklenti içerisinde değilim. Ben 30'un altına gelmesi taraftarı da değilim. Onu ifade edeyim. Elbette gelebilme ihtimalini merkez tamamen bırakırsa olur ama gördüğüm kadarıyla halen kontrollü olarak devam ediyor. Yaz aylarında biliyorsunuz bir dolar bolluğumuz da oluyor. Cari açığın azaldığını görüyoruz. Yani aslında Merkez Bankası'nın açıkladığına göre işler yolunda gidiyor. Ama bir sorun var. Enflasyon 75 ve 76'larda Mayıs'ın sonunda tamamlanacak. Tepe noktayı bulacağız diye konuşuyoruz. Şimdi oradan nasıl olacak da 38'lere gelecek? Öncelikli konu bu olacak. Yani TÜİK'in ayrı bir hamlesi olmazsa oradan oraya düşmez. Demek ki halen biz enflasyonla uğraşmaya devam edeceğiz. Evet, olumlu gelişmeler var ama bu gelen gelişme TL'ye doğru akın gelişmesinin sebebi faizin belirli bir seviyeye ulaşması ve yabancı yatırımcının da faizi değerlendirmek istemesi. Peki çıkarken ne olacak? Bu yaşadığımızın tam tersi olacak. Bu sefer de bir hızla dolar TL'nin yükseliş dönemi olacak. Ama onun için erken. Neden erken? Çünkü yıl sonuna bile 35 TL maksimum hedef verdikleri bir piyasa görüyoruz. Yani faizden zaten siz bunu 2 ayda ya da 2,5 ayda kazanmış olacaksınız. Bu seviyeyi düşündüğünüz zaman dolar TL'nin hala beklemesini normal. O zaman biz şöyle bakmalıyız. Yıl sonuna doğru bir hareketlenme olur mu? Ya da Merkez Bankası dün açıkladığı gelişmelerden sonra ya da açıklamalardan sonra faizi erken indirme telaşına girer mi? Bu tamamen büyümeyle alakalı bir konu olacak ve iflaslar olursa şirketlerde ve iflas sayısı artarsa bir faiz indirime gitme gereksinimi olur ama bunu da kısa vadede beklemiyorum. Çünkü piyasa zaten kendi halinde enteresan bir piyasa. 2020 yılından beri şirketlerde iflası konuşuyoruz ama bir iflas görmedik. Genelde bu durum bir şekilde atlatılıyor. Çünkü Türkiye'de farklı bir uygulama yöntemiyle olay çözülüyor. Şirketler borsaya açılabiliyor. Açıldığı zaman da kolay paraya ulaşabiliyorlar. Borsaya açılan şirketlerin çoğunda borçlu olduğunu düşündüğümüz zaman aslında kendi kendilerine bir finans modeli yarattılar da diyebiliriz. Batık şirketleri borsaya doğru yönlendirdikleri bir durumla karşı karşıyayız. Bu manada ben çok fazla şirketlerde böyle bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama risk olduğunu görüyorum. Sadece bunu bir şekilde hallederler diye en azından düşünüyorum.